üstesinden geleceğiz.
With all our support and monitoring activities, we are going to solve this problem.
Acil bir eylem planı hazırlıyoruz.
Currently, we are preparing an emergency action plan.
Tabii bu noktada baktığınızda müsilajın sebebi
So it seems that the reason for mucilage is the increased marine water temperature plus the pollution and also the impacts of the climate change, and the water level has diminished.
deniz suyu sıcaklığının artması, denizde meydana gelen kirlilik ve iklim değişikliğinin etkileriyle birlikte de su seviyesinin azalması, sudaki hareketliliğin azalması üç ana neden olarak gözüküyor.
So this resulted in diminishing the movement inside the water.
Bilim adamlarımız da bu noktada tabii aynı fikir içerisindeler.
So the scientists have already agreed about this point.
Burada önemli olan şu, kirliliği sebebiyet veren gerek sanayi tesisleri, gerek
The industrial facilities,
buradaki atık su arıtma tesislerinin sayısının, miktarının, kalitesinin artırılması,
the quality and the number of the wastewater treatment facilities in the Marmara, and also
gerekse geleceğe dönük arıtma tesislerinin kalitesinin iyileştirilmesine yönelik adımlarımız olacak.
improvement of the quality of the wastewater treatment.
Bizzat takipçisiyiz ve biz de bakanlık olarak her türlü desteği vereceğimiz bir süreci inşallah yürütüp pazar günü de milletimize paylaşıyor olacağız.
About all these issues, we are going to take steps. We are monitoring closely the situation, and as the ministry, we are going to give all our support. And on Sunday, we will be announcing the steps taken.
Bu çevremizi, denizlerimizi, kıyılarımızı ilgilendiren önemli bir meseledir ve biz de acil bir eylem planı çerçevesinde bu süreci yürütmeye gayret gösteriyoruz.
So this is a serious issue regarding our environment, regarding our coasts, regarding our waters. So under an emergency action plan, we are going to manage this problem.
Bunun dışında Konya'mız tarım şehri.
And also, Konya is a city of agriculture.
Tarım şehrimize ilişkin yine bugünlerde çok fazla hissettiğimiz iklim değişikliğinin etkileriyle maalesef kuraklık yaşanmakta.
And currently, we really experience impact of climate.
Devam ediyoruz satır başına. Marmara Denizi alarm veriyor. Tehlikenin adı deniz salyası. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Marmara Denizi'ne kabus gibi çöken deniz salyası için düğmeye bastı. Araştırmalar, denetimler başladı. ODTÜ araştırma gemisi Bilim 2 de deniz salyalarını takip için Marmara Denizi'ne açıldı. Şimdi kameralarımız hemen o